Ay. Lafa daldık çayını soğuttun.
Yeter be yeter. Bir de lafa daldık diyor. Sırf sen konuştun be kadın. Allah Allah. İstemiyorum yahu. Allah Allah. İstemiyorum. Evlenmeyeceğim. Evlenmiyorum. Anladın mı? Delirttin be. <laughs>
Ay komşular! Benim namusumu kirlettin, beni paçavra gibi attı. Oy!
Hepi topu bir çay içtik. Bir çay içtik, bir çay, bir çay.
Yalan söyle, yalan söyle.
<clears throat> Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Bana bak Altan, benimle evleneceksin. Başka şansın yok.
Eğil sen bana bakayım. Eğil.
Oh!
Seni aşağılık seni. Seni pislik.
İstemiyormuş hain alçak. Onca vaatlerden sonra. Abi.
Bin arabaya.
Dağ başı mı burası kardeşim? İstemiyorum yahu, Allah Allah. İstemiyorum evlenmek evlenmek. Zorla mı ya? Allah Allah. Çattık ya. Ne oluyor ya?
Haydi.
Siz misiniz?
Gel.
Siz misiniz? Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor ya? Allah Allah. Ya ne oluyor? Hey! Hey! No, kardeşim ne yapıyorsunuz?
Sesini çıkarma. Muhallebiye dönerek bu muydu kız?
He abi.
Bu şimdi senden evlenmek istemediğini söyledi öyle mi?
He abi.
Belki de arkadaşımız öyle demek istemedi. Hı? Belki de arkadaşımız yaşamayı çok seviyordur. Öyle değil mi Dursun Can?
Bakın ortada büyük bir yanlış anlaşılma var. Benim bu hanımefendiyle hiçbir alakam yok. Eğer beni çözerseniz bunu oturup karşılıklı konuşarak halledebiliriz.
Yeter ulan yeter! Yeter! Nefesini boşuna tüketme. Bak kardeşim, bu odadan ya kefenle ya da damatlıktan çıkacaksın. Düşün taşın kararını o göre ver. Duydun mu? Haydi.
Altan hala gelmedi mi?
Gelmedi Matmazel.
Ama nasıl olur?
Vallahi ben aradım, telefonları kapalıydı. Belki dedim kendileri rahatsız edilmek istemiyorlardır diye. Ben de bir daha aramadım.
Bu saate kadar bile romantik romantik dolaşıyorlarsa bile insan haber vermez mi? Ha, burası iş yeri değil mi? Ve Altan'ın sorumlulukları yok mu? Ha?
Asuman abla sen bir şu Kezbancan ablayı arasan nerede olduğunu öğreniriz.
He, haklısın uşağım. Ha dur ben bir arayayım onu.
Uy, Asuman abla aray.
Bak.
He, Asuman ablacığım nasılsın?
He kızım iyiyim, sen nasılsın? Bana bak, ha biz aradık ama Altan'ı bulamadık. E, senin haberin vardır belki diye arayayım dedim.
He ablacığım, Altan benim yanımda. Biz çok mutluyuz. Abimlerle tanıştı, eve geldik. Çok mutluyuz, evleneceğiz. He. Yıldırım nikahı kıyacağız.
Ne? Nikah mı? Nikah mı? Şey, e, kızım biz biraz şaşırdık da. Ha sen şu Altan'ı bir telefona ver bakayım.
Ver bakayım, ver.
Asuman Usta. Asuman Usta ben evleniyorum.
Ne diyorsun Altan, sen ciddi misin ya, evleneyim diye?
Evet Asuman Usta. Çok ciddiyim. Çok seviyorum. Senin kara lahana çorbanı sevdiğim gibi seviyorum Kezbancan'ı.
Kara lahana mı?
Şş, şimdi kapatıyorum da. Nikah hazırlıklarına başlayacağız da. Hoşça kalın.
Kapadı.
Nasıl ya? Şimdi Altan abi kıl kuyruk apar topar evlenecek mi? Hani Altan abi neden bize haber vermez?
Hem de o karınla evleniyor.
Ha buna ne oluyor şimdi? Kurtlandı.
Kezban, dünya güzel olmuşsun kız.
Ne?
Altan çok şanslı adam, şerefsiz.
Çok mutluyum abi, sizin sayenizde.
Herhalde kızım. Ne zannettin? İki tane kapı gibi abim var buraya. <laughs> Yavrum benim ben maşallah. Gel bir sarılayım sana gel. Abisinin gülüdür gülü. Kapıya bak dursana. Geç otur geç.
Buyurun.
Biz Altan Bey'in arkadaşlarıyız. Dün gece telefonda bize evleneceğini söyledi. Biz de onu görmeye geldik. Ne oldu beyefendi? Ha? Bir sorun mu var?
Ha yok. Buyurun. Buyurun.
Kıl kuyruk evleniyormuş.
Kıl kuyruk mu?
Altan abi yani.
He, Altan içeride hazırlanay.
Benim hala aklım almıyor. Sizin yüzünüzü görmek istemiyordu şimdi. Yıldırım nikah kıyıyor.
Altan düğünün aile arasında olmasını isteyi. O yüzden sizin burada işiniz yoktur. Buraya kadar boşuna zahmet etmişsiniz.
Yani siz şimdi bizi kovuyor musunuz?
He.
Ben Altan'ı görmeden şuradan şuraya gitmiyorum.
Ah benim çok tuvaletim geldi ya. Tuvalet nerede?
Koridoru geç, sağa dön, orada dur.
Gideceksiniz diyorum.
Gitmiyorum. Gitmiyorum. Onu göreceğim. Buradan da şuradan da hiçbir yere gitmiyorum.
Gideceksiniz.
Aa, gitmiyorum. Sana mı soracağım? Gitmiyorum.
He, bana soracaksın.
Altan'ı çağırmadan gitmiyorum. Onu göreceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim. Defol. Senin var.
Oy! Sarı çıyan!
Aptal.
Kıl kuyruk? Kıl kuyruk?
Ah Memo, geldin demek. Çabuk çöz beni, çabuk çabuk. Buradan hemen kaçmamız lazım yoksa beni o gulyabaniyle evlendirecekler.
Altan abi. Var ya bu aşktan bir Mecnun, bir Ferhat, bir sen çekmişsindir bu kadar be. Seni kurtarmaya bende kim geldi biliyor musun?
Kim?
Matmazel.
Matmazel mi?
Ya evet, Matmazel.
Çok mu merak etti beni?
Çok çok.
Bırak beni! Bırak beni diyorum!
Gel buraya.
Bırak sana bırak! Bırak! Bırak!
Gir içeri.
Bu yaptığın zorbalık!
Matmazel!
Matmazel.
Demek bunu kurtarmaya geldiniz he? Çık oradan geriye, Bıcır. Sen de geç o tarafa, geç. Nikah kıyılana kadar burayasınız, a kadar. İstediğiniz kadar bağırın çağırın. Nasıl olsa sizi buraya kimse kurtaramaz.
Telefon! Dayımı ara.
Alo Memo koçum.
Dayı, acil yardım et. Altan abiyi zorla evlendiriyorlar. Onu kurtarmamız lazım.
Ne diyorsun lan sen? Neredesiniz oğlum siz? Ne işiniz var lan orada? Ne? Silahlılar mı?
Ne silah Osman?
Ay. Bağlı mısınız? Tamam dur. Dur hemen geliyorum ben, tamam.
Osman nereye?
Ya tamam bir şey yok. Ben hemen gideceğim geleceğim. Memo'nun başı dertteymiş. Sorun yok.
Ya başımı sokmayacağım belaya dedin Osman ya.